9. Kalkınma Planı'nda 2012 yılı programında öngörülen hedefler doğrultusunda hazırlanan 2012 yılı yatırım programı resmi gazetenin mükerrer sayısında yayımlanarak yürürlüğe girdi. Programda bu yıl 2622 projeye toplam 38 milyar 168,7 milyon lira yatırım yapılması öngörüldü. Ulaştırma ve haberleşme alanında 420 proje yer alırken bunların 28'i İzmir için hazırlandı. 2012 yatırım programında Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na ait İzmir projelerinin toplam yatırım değeri 15 milyar 610 milyon lirayı buldu. Bakanlığın programındaki 12 milyar 310 milyon liralık yatırımın %9,45'i İzmir'e yapılacak. Bu kapsamda 2012 yılında İzmir'e yapılacak yatırımların toplam tutarı ise 1 milyar 152 milyon 227 bin lira olacak. Bu yıl en fazla pay alan projelerin başında 300 milyon lirayla Ankara-İzmir YHT geliyor. Çandarlı Limanı inşaatı için 100 milyon, Kemalpaşa OSB Demiryolu bağlantısı ve lojistik merkez inşaatı için 57 milyon lira ayrıldı.